MasterChef'te Cuma günü hangi yarışmacı ceketi giymeden elendi? 27 Aralık Cuma günü MasterChef'teki elenen yarışmacı bakın kim oldu? Yaptığı ufak bir hata onun MasterChef kariyerini noktaladı. Bakın ceketi giyemeden elenen yarışmacı hangisi olmuş? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Bildiğimiz gibi MasterChef şampiyonunu şu şekilde buluyor. Öncelikli olarak şefler yarışmacılara 2 adet ürün vererek bununla ilgili yaratıcılık yapmaları isteniyor. Ve bu puanlanıyor. Ondan sonra konuk bir şef geliyor ve en iyi imza tabağını yapıyor. Ondan sonra ise tekrardan puanlanıyor ve en yüksek puanı alan kişi elemeden kurtulup yukarıya çıkıyor. MasterChef'te şampiyonu tam olarak böyle bulacak. Sürekli olarak en iyi yemeği yapan yarışmacı yukarı çıkacak ve aşağıda kalan en son yarışmacı elenecek. Ve MasterChef ortalama 10 gün içerisinde maalesef ki bitecek. Arkadaşım sen MasterChef'in bitmesi hakkında ne düşünüyorsun? Bazı MasterChef severler MasterChef'in hiç bitmemesi gerektiğini, 7/24 yani yılın her günü MasterChef'in yayınlanması gerektiğini düşünüyorlar. Sence MasterChef sürekli yayınlanmalı mı? Ve MasterChef sürekli yayınlanırsa sen sürekli izler misin? Düşünceni yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşmayı unutma. Anlattığım gibi sistem böyle işliyor. Bu sisteme ayak uydurmaya çalışan yarışmacılar gerçekten oldukça fazla zorlanmaya başladı. Ağlayanlar, sağlık problemi yaşayanlar derken gerçekten MasterChef'in son düzlüğü oldukça zorlu. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. MasterChef'te ceketi giyemeden 6. olarak elenecek yani veda edecek olan yarışmacı bana kalırsa kesinlikle Erim olacak. Hem istatistiki olarak böyle hem de bilgi birikim olarak Erim artık tükenmiş durumda. Yaşı itibariyle zaten 23 yaşında ve sadece 3 yıldır meslekte. Bu yüzden ceketi giyemeden elenecek olan yarışmacı Erim olacaktır.